Bugün havada çok güzelmiş. Aa, bu bebek arabasına takılan şey de ne? Anne, bu neymiş ya? Parlak parlak çok güzel duruyor. Hadi evimize götürelim. Aa kızım, ne yapacağız eve götürüp? Ya anne, götürelim biz bununla aynamızı süsleyelim. Hem yapışkanlıymış. Tamam o zaman hadi bunu alalım ve aynamızı süsleyelim. Yuppi! Benim yatak odamı ben zaten pek sevmiyordum. Birazcık böyle ee, parıltılar lazımdı. Yuppi! Kızım şımarma. Akıllı olur musun biraz? Ya anne hadi bana yardım et. Oralara çıkma ama çok yaramazsın. Ya ben o zaman böyle bunda gezeceğim anne. Beni biraz yitsene. Yavaş sür kızım. Yavaş sür. Biraz akıllı olur musun? Ne yapacağımızı şaşırdık. Ya anne tamam tamam ben şöyle oturayım buraya. Sen de o yapışkanlı sticker'ımızla aynamızı süsle. Ama önce birazcık süt iç bakalım. Senin karnın acıktı. Ay düştüm ya. Kafam acıdı. Akıllı durur musun? Hadi iç bakalım, birazcık karnını doyur. Aferin sana. Şimdi sticker'ımızla aynamızı süsleyebiliriz. Ne kadar güzelmiş bunlar, yapışkanlı. Nereye yapıştıralım? Kenarlarına yapıştıralım mı? Çok güzel. Bakın buraya böyle bir tane yapıştıralım. Ay elime yapıştı. Gelsene sen buraya. Ay düşürdük bunu. Tamam. Neyse burada olsun bir tane. Hmm, bir tane de buraya yapıştıralım. Çok güzel oldu. Ya anne ben de yapıştırabilir miyim? Sen biraz bekle. Belki sonuncuyu sana yapıştırabilirim. Hmm, nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Çok güzel oluyor aynamız. Ay süslü süslü çok güzel ayna. Bakın. Anne ya ben de yapıştırmak istiyorum. Kızım bir dakika yapıştıracaksın. Önce şunları yapalım. Sonuncuyu da sana yapıştıracağım. Tamam o zaman sen bana bak buradan. Arkadaşlar bakar mısınız? Beğendiniz mi? Çok güzel ışıl ışıl aynası oluyor bebeğimizin. Bir tane de buraya yapıştıralım. Evet, burası da çok güzel oldu. Nasıl, beğendin mi? Anne ben çok beğendim. Aa, arkadaşlar bakın. Çok güzel aynası oldu. Gel bakalım sen de bak. Ay Mükemmel oldu. Teşekkür ederim anneciğim. Beğendin mi? Bir de ben bakayım. Hmm, çok güzel olmuş gerçekten. Anne ya, ben sandalyeme de yapıştıracağım. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Hadi şimdi kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.
Maşa'ya çok gizli bir planım var. Onu tuzağa düşüreceğim. Ha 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 ha. Bakalım Maşa evinde miymiş? Hey Maşa, ben geldim. Kapıyı aç.
Aa, senin burada ne işin var gece ninjası?
Aç kapıyı ya. Çok susadım. Bana su vermen lazım.
Açmayacağım kapıyı. Sen kötü kalplisin. Bana bir şey yaparsın.
Ya korkma. Sana ne yapabilirim ki ben? Çok susadım. Bir bardak suyunu istiyorum.
Açmayacağım. Git buradan.
Of, sen de ne kadar sıkıcı birisin ya. Sen açmazsan ben gelirim. Of, bu kapı da açılmıyor ya. Açsana şu kapıyı.
Açmayacağım dedim sana. Neden geldin ki buraya?
Ay, sana da iyilik yaramıyor ya. Sana çok güzel şekerler getirdim.
Açmayacağım. Sen yalan söylüyorsun. Beni kaçıracaksın.
Ya ben sana yapacağımı biliyorum. İşte bu kadar. <laughs> Sen bana kapıyı açmazsan ben de seni oraya hapsederim. Ben gidince de buradan çıkamayacaksın.
Ya gece ninjası yapma bunu.
Sen artık kendin düşün. Buradan nasıl çıkacaksın? <laughs> Orada kal da gününü gör bakalım. Ben şimdi gidiyorum. Bakalım seni kim kurtaracak?
Ya kapı açılmıyor. Yardım edin bana. Yardım edin. Of ya. Koca ayı. Niloya. Neredesiniz? Niloya. Aa. Hey Maşa. İyi misin? Neden bağırıyorsun? Gece ninjası geldi ve beni buraya kapattı. Beni buradan çıkar. Ya hemen seni oradan kurtaracağım. Sen hiç merak etme. Oy, bunlar çok ağır. Ben kaldıramıyorum ama. Ya beni buradan çıkar ama. Ay, gücüm buna yetmiyor. Ben en iyisi koca ayıyı çağırayım.
Maşa, demek seni eve kapattı kocayı ha? Ben hemen seni kurtarırım oradan. Benim güçlü kollarım buna gücü yeter. Hop, işte bu kadar. Ay, bayağı da ağırmış ya. O gece ninjası nasıl kaldırdı bunları? Hadi çık bakalım Maşacık.
Ay, çok teşekkür ederim koca ayı. Gece ninjası beni buraya hapsetti. Ay, sen gelmeseydin koca ayı, ben burada kalacaktım. Teşekkür ederim. Senin güçlü kollarınla hemen onu kaldırabildi. Beni parka götürsene.
Atla bakalım o zaman kucağıma Maşacık.
Yuppi.
Arkadaşlar, siz tanımadığınız kişilere kapınızı açmayın ve yabancı insanlara asla güvenmeyin. Anlaştık mı? Hadi şimdi size bir görev veriyorum. Bu videoyu izlediyseniz kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.